Arkadaşlar bugün çok kısa bir video çekeceğim. Şimdi arkadaşlar Nehir bakın demiş ki bana video çekeceğim, beni rahatsız etme, mesaj atma demiş. Ben de tamam bay bay yazdım Nehir'e. Şimdi mesaj atacağım, <laughs> bakalım ne tepki verecek. Nehir'cim çok ama çok özür dilerim. Şu şekilde bir emoji atacağım arkadaşlar. Attım. Gördüğünüz gibi attım. İki tik ama gri tik. Hadi ya, bunu da bir yazmayacağı tuttu arkadaşlar. <laughs> 3 tane kanka yazacağım. Yazdım. Mavi tik gördü, gördü arkadaşlar. Gördü. Ses kaydediliyor arkadaşlar. İntikam alacağım. İntikam, intikam.
Şevval ya, ben video çekerken ben sana yazma dedim değil mi? Yazma ya, yazma. Videom yarım kaldı ya, bitti ya.
Gördünüz arkadaşlar. Tekrar dinleteyim.
Şevval ya, ben video çekerken ben sana yazma dedim değil mi? Yazma ya, yazma. Videom yarım kaldı ya, bitti ya. Şevval ya, ben video çekerken ben sana yazma dedim değil mi? Yazma ya, yazma. Videom yarım kaldı ya, bitti ya.
Size dinlettiğim ses kaydı. Ya arkadaşlar yazık oldu kısa ama hiç şaka videom yoktu. Bu da şaka videom oldu. Görüşmek üzere. Bay bay.